ING Bank'ta bulunan hesabınızı kapatmak istiyorsanız bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. İnternet bankacılığı şubesi ya da mobil uygulamadan ING Banka hizmetlerine giriş sağladığınız anda doğrudan Hesaplarım sekmesine tıklayın. Burada hesap aç butonu ile birden fazla hesap oluşturmanız mümkün olduğu gibi sayıları bir adetten fazla olan hesaplarınız, yani ana hesabınız dışında tüm hesaplarınızı tek tek kapatmanız mümkündür. Bunun için kapatmak istediğiniz hesabı seçin ve altta bulunan hesabı kapat butonuna tıklamanız halinde belirtmiş olduğunuz hesap kapatılacaktır. Sizler de ING Bank mobil uygulaması üzerinden tarif ettiğimiz adımları takip ederek hesabınızı kapatabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.